Müdahale ediyorlar zaten, açılın abi.
Sen o zaman hepsini gönder.
Ben çocuğumla geleceğim. Tamam, tamam.
Ambulanslarla gelmiyorsun.
Vallahi biz hiç anlamadık. Hani gümbürtü duyduk ilk başta. Sonra herkes çıktık dışarı, bir baktık bizim arka evin balkonunun aşağısından araba uçmuş. Amcaya ondan sonra daha sonra öğrendik başı dönmüş, bilincini kaybetmiş. İçeride yaralılar da var, çocuklar falan. Çok korktuk ama Allah'a şükür kimsede bir şey yok gibi, hepsini aldılar işte. Beş tane ambulans geldi. Hastaneye götürdüler. İnşallah kimsede bir şey yoktur. Verilmiş sadakaları varmış yani, büyük kaza baktığımız zaman. Vallahi biz de şok olduk yani, olduğunu anlamadık. Ses geldi bir anda güm diye. Herkes çıktı zaten, neyin ne olduğunu gördük.